Sevgili seyirciler, bugün Bir Yudum Hikaye köşesinde size Merhaba Yeni Gün Hikayeleri isimli kitabımızdan Fırıncı Hikmet isimli hikayeyi aktaracağız. Hikmet, belediyeye ait ekmek fabrikasında çalışan bir işçiydi. İşine çok dikkat eder, vazifesini ihmal etmemeye çalışır, kazancının helal olmasını isterdi. Fabrikayı hemen her akşam en geç o terk ederdi. Belediyenin ekmeği biraz daha ucuz olduğu için halk çok rağbet gösteriyordu. Kocaman fırının içini ara sıra temizlemek ihtiyacı hasıl oluyordu. Onu da genellikle Hikmet yapıyordu. Ramazan bayramının son günüydü. Ertesi gün ekmek çıkarılacaktı. Hikmet temizlik yapmak için yine fabrikaya gitti. İçeriye girip dış kapıyı kilitledi, ışıkları yaktı, fırının kapağını açıp içine girdi. Gerekli temizliği yaptıktan sonra evine dönecekti. Sabaha karşı dörde doğru gelen işçiler de gelir gelmez elektrikle çalışan fırının düğmelerine basacak, onlar hamuru yoğurup ekmekleri hazır edene kadar da fırın güzelce ısınmış olacaktı. Hikmet temizliğe daldı gitti. Bir taraftan da kendi yakıştırdığı şeyleri mırıldanıyordu. Tam o saatlerde fırının genç ustalarından olan Cengiz fabrikaya geldi. Kirlenmiş olan beyaz önlüğünü almak için uğramıştı. O akşam yıkattırıp ertesi gün temiz temiz giyinmeyi düşünüyordu. Dış kapıyı açtığında şaşırdı. Hayret dedi. İçeride elektrikler de açık bırakılmış. Kendi kendine mırıldandı. Gitti, asılı olduğu yerden önlüğünü aldı. Fırının önünden geçerken açık duran fırının kapağını eliyle şöyle bir itekledi. Çıkarken ışıkları söndürmeyi de ihmal etmedi. Elektriklerin birdenbire sönmesiyle Hikmet hemen fırının kapağına koştu. Fakat heyhat, kapak üzerine kilitlenmişti. Var gücüyle bağırmaya başladı. Fırının kapağını yumrukluyordu. Çırpınması fayda vermiyor, sesini kimseye duyuramıyordu. Tüyleri diken diken oldu. Dehşete kapılmıştı. Uzun müddet kendine gelemedi. Birazcık sakinleşince saatine baktı. Saat yirmi üç sıfır beşi gösteriyordu. Yaklaşık beş saat kalmıştı. Bir anda ölümle burun buruna gelmişti. Önce terlediğini hissedecek, sonra bunalacak, sıcaklık yavaş yavaş sürekli artacak, artacak, vücudundaki yağlar erimeye başlayacak, etler kızaracak ve daha bütün bunlar olmaya başlamadan belki de o kalp krizinden ölecekti. Belki de çıldıracaktı.
Çılgın çılgın ölecekti yani. Ama herhalde o en güzeliydi. Bir delirebilseydi, düşüncenin kezzap gibi yakıcılığından da kurtulmuş olacaktı. Fırından yeni çıkan ekmekleri eline alınca parmaklarında duyduğu yanık acısı aklına geldi. Sadece yanığın sadece o kadarı bile, ilk safhası bile değildi ama hemen elinden bırakıverirdi ekmeği. Şimdi, şimdi ekmekler gibi kendi pişecekti. Birkaç gün önceydi. İşçiler acıkmışlar. Küçük tüpün üstünde yemek pişirmişlerdi. Bir aralık tüpün kızgın demirine değmişti eli. Hemen nasıl da kabarmış, su toplamış, sızladıkça sızlamıştı. Sadece iki parmağının acısına dayanamamış, soğuk suyun içinde tutmuştu elini. Ya şimdi? Yanan iki parmak ucu değil, bütün vücudu olacaktı. Gözlerinin önünde filmlerde yanan adamlar canlandı. Kendi hali daha da zordu. Bir anda yanmak değildi bu hem de. Adım adım, hissede hissede. Terleyerek, çıldırarak ve dövüne dövüne. İçerisinin, fırının içerisinin ısındığını hissetti birden. Kapıyı kapatan her kimse fırını da yakmış mıydı yoksa? Bu hararet neden böyle sürekli artıyor ki? Aman Allah'ım! Beklenen an çabuk gelmişti. Saatine baktı, saat bir olmuştu. Nasıl geçmişti iki saat birdenbire? Zaman su gibi akıp gitmişti. Tıpkı ömür gibi. Elleriyle duvarlara, demirlere dokundu. Yok, yok canım. Korkusundan fırının yanmaya başladığını hissetmişti. Demirler soğuktu işte. Biraz sakinleşti, evini düşündü. Hanımını, oğlunu düşündü. Merak ediyor olmalıydılar. Hanımını niçin azarlamıştı o gün çıkarken sanki? Hayat arkadaşına karşı daha nazik, daha hürmetli olmalı değil miydi? Ya çocuğunu? Keşke dövmemiş olsaydı onu. Onlardan da mesul olduğu için onların hesabını da verecekti Allah'a. Keşke hanımının dediği gibi yapsaydı. Hanım ona, hadi ne olur birlikte namaza başlayalım diyordu her zaman. Hikmetse hanım biraz daha yaşlanalım diyordu. Sanki sonrasında bütün bir ömrün hesabını vermeyecek, sadece ihtiyarlığın hesabını verecek. Niçin sanki fırına gelirken camiye girmemişti ki? Müezzin gönlünün derinliklerinden gele gele bir sesle yatsı ezanını okuyordu. Allah'ın büyüklüğünü, kurtuluşun onun yolunda olduğunu haykırıyordu. Hiç değilse ölmeden evvel son vakit namazında kılmış olacaktı. Belki Rabbi o son kıldığı vaktin hürmetine onu affedecek, günahlarını bağışlayacaktı.
Ah ahmak kafama diye seslendi kendi kendine. Halbuki beş vakit namaz kılan bir insanın hali ne güzeldi. Kıldığı bir vakit muhakkak onun son eda ettiği namaz oluyordu. Ve Rabbinin huzuruna da secdesiz bir alınla çıkmıyordu. Öyle olmayı o kadar çok istedi ki o an. Ya oğlu yedi yaşına girmişti. Bir baba olarak onun üstüne başına, yiyip içtiğine dikkat ettiği kadar manevi eğitimine neden o vakte kadar dikkat etmemişti? Daha o yaşta her türlü kirliliğin aktığı televizyon kanallarının önünde oturup saatler geçirmesine neden engel olmamıştı ki? Çocuğuna Allah'ını, peygamberini neden sevdirememişti ki? Aklı çocukluğuna gitti. Gençliğine uğradı. Tek tek dolaştı o günleri. O günlerden elinde ne yazık ki sadece pişmanlık vardı. Ve de onu utandıran günahlar. En ince teferruatına kadar her şeyi hatırlıyordu. Demek bütün bu tespit edilen şeylerin hesabını verecekti bir gün. Aklına bir fikir geldi. Fırının içinde teyemmüm edip namaz kılma fikri. Ama toprak yok diye düşündü. Ama yine de ellerini fırının içinde yere vurdu, teyemmüm aldı, namaza durdu Hikmet. Her şeyin bitip tükendiği noktada başka kime dayanabilirdi ki? Aslında her namazda öyle hissedilmeli değil miydi? Kendisini hayatında ilk defa Rabbi ile konuşuyor gibi hissetti o gün. Alemlerin Rabbine hamd etmeyi, ona dayanmayı, ondan yardım dilemeyi, dosdoğru olmayı ilk defa böylesine iyi anlıyordu. Bütün benliğiyle secdeye kapandı. Eksiksiz, yüce, merhametli olan sensin diyerek secdeye kapandı. Acizliğini iliklerine kadar hissediyordu. Rabbinden gelmişti ve yavaş yavaş ona dönüyordu. Ah, dönüşün ona olduğunu keşke hiç unutmamış olsaydı. Yoruldukça oturdu, tövbe etti, estağfurullah çekti. Nasıl da daracık yerde sıkışıp kalmıştı. Fırında olduğunu hatırladıkça vücudunu ateşler basıyordu. Arkadaşı Cengiz ise evine gidip yatmıştı. Gece bir aralık yatağından sıçrayarak uyandı. Saat üç on beşi gösteriyordu. Bir rüya görmüştü. Arkadaşı Hikmet fırının içinde alev alev yanıyordu. Cengiz diye bas bas bağırıyordu. Allah'ım nasıl bir rüyaydı böyle? Birden, birden aklına geldi. Olamaz dedi. Fırının kapağını Hikmet'in üzerine mi kapattım acaba diye düşündü.
Hemen kalktı yatağından, üzerini giyindi, sokağa fırladı. Hiç durmadan koştu. Gece işçileri henüz gelmemişti. Kapıyı açtı, ışıkları yaktı. Hemen fırının kapağını açtı, içeriye seslendi. Hikmet! İçeriden hiçbir ses gelmiyordu. Birkaç defa daha bağırdı. Hikmet! Diye. Ama Hikmet ağlıya ağlıya namaz kılıyordu. Öyle dalmıştı ki adının söylendiğini duyunca birden irkildi. Olamazdı, yanlış duyuyor olmalıydı. Galiba hayal görüyordu. Fakat yine duydu adını. Biri onun adını Hikmet diyerek söylüyordu. Hem fırının ışığı da yanmıştı. Selam verdi. Sonra fırının kapağına doğru yürüdü. Karşısında Cengiz'i gördü. Fırından çıktı ama Cengiz bir anda hortlak görmüşçesine irkiliverdi. Korkuyla "Kimsin sen?" dedi. Hikmet'in Cengiz'e sarılmak için uzanan kolları boşlukta kaldı. Hikmet hala ağlıyordu. Ne demek sen kimsin? Hikmet'im işte, görmüyor musun Cengiz? Dün akşam temizlemek için girmiştim. Biri benim üzerime fırının kapağını kapadı dedi. Olamaz diyordu Cengiz. Sen Hikmet değilsin. Hikmet ilk önceleri Cengiz'in bu hareketine bir mana veremedi. Nasıl olur da böyle söyler, nasıl olur da mesai arkadaşını tanımaz diye düşünüyordu. Birden aklında bir şimşek çaktı. Hemen aynaya doğru koştu. Orada gördüğü silüetine baktı. Hayır, bu yüz, bu saçlar kendisinin olamazdı. Kırışmış ellerini, solmuş yüzüne, bembeyaz olmuş saçlarına götürdü. Bir gecede ihtiyarlamıştı Hikmet. Hıçkırıklarla sarsılıyordu. Hayatının geri kalan zamanında bir daha aynaya bakamadı. Kendisinden kendisi bile korkmuştu çünkü. Yanmanın ne demek olduğunu bilse kim bilir bir gecede ne kadar insan ihtiyarlayacaktı. Yarın denilecek kadar kısa bir süre sonra yanmak ihtimali bu kadar hafife alınabilir miydi? Başı ellerinin arasında öylece kala kaldı.